Bu toprakların evlatlarını silahla yıkamayacağını anlayan kişiler tarafından bu toprakların savunucularının savundukları değerlere saldırı başladı. Ezanımıza, kitabımız Kur'an'a, peygamberin yaşamı olan sünnete, yaşam biçimi olan görüntüye, ahlaka, İslam birikimine, geleneğine, hocalara, meşayih-i kirama, yani İslam'ı bize taşıyacak ana direkler ne varsa hepsine bir saldırı oldu ve İslam'ın değerleri geleneksel olarak da kitabi olarak da yok edilmek üzere bir çalışma yapıldı. Önce Allah'ın emir ve yasakları ve o emir ve yasakları yaşayacağımız yurdun muhafazası bizim için öncelikli gayedir diyen insanlar var. Şimdi bu insanlara da bir operasyon gerekiyordu. İşte 15 Temmuz dediğimiz hadiseye kadar gelen süreçte biz bir tecrübe edindik. FETÖ o grubun bu ülkede at koşturduğu dönemlerde insanlar ya benim çocuğum bir Müslümanın elinde yetişsin diye veriyorken bir yerde yanılıyorlardı. Muhatap olduğun grup Allah'ın emir ve yasakları konusunda dejenerasyona sahip mi? Buna baktın mı? Maalesef ilmi eksikliğimiz de, cehaletimiz de buna sebep oldu ama birinci edinmemiz gereken tecrübe. Biriyle muhatap oluyorsan, çocuğunu bir tarafa teslim ediyorsan veya geleceğini bir yere teslim ediyorsan şunu bakmalıydın. Bu insanlar Allah'ın emir ve yasakları konusunda, İslam'ın ana değerleri konusunda tavizkar, günümüze uyarlamaya çalışan, yani tahrifat ehli insanlar. Ve maalesef öyleydi. O zamanlar boğazımız yırtılırcasına konuştuk, anlattık. Kardeşim, bu adam la ilahe illallah demek yeter, Muhammed Resulullah demese de Hristiyan, Yahudi fark etmez cennete girer diyen bir adam. Yarın çocuğunuz karşınıza dikilir de baba, anne ikimiz aynı cennete gideceğiz ama ben artık Hristiyan oldum, iyi bir Hristiyan olarak yaşayacağım, seninle aynı cennete gideceğim derse kabul edebilecek misin? Ruhun bunu kaldıracak mı diye sorduğumuz insanlar Hoca Efendi'den iyiyim biliyorsun bunu görmüyorlar mı gibi savunmalarla çocuklarını oraya teslim ettiler. Peki neden teslim ettiler? Çünkü şöyle düşünüyorlardı. Ben oraya çocuğumu verince hem dinini yaşayacak ama asıl gaye bu değildi maalesef. Hem de efendim çok güzel dershanelere, okullara, iyi yerlere yerleştiriyorlar. Mutlaka bir yerde bir kuruma işe sokuyorlar. Efendim sahipleniyorlar. Yani dünyevi kaygıları dini kaygılarla beraber boca ettik ya, Allah oradan belamızı verdi. Çoluk çocuğunu teslim edenler çocuklarını zombileşmiş olarak, mankurtlaşmış olarak şahit oldular. Ve onların bu değişimleri maalesef gözlerinin önünde olmuş oldu. Yarın FETÖ gibi çıkar diye konuşuyorsun, cemaatlerden kaçıyorsun ama gidiyorsun hiç olmayacak insanlara kendini kaptırıyor ve yakanı İslam'ın içini boşaltmış kimselere kaptırıyorsun. Peki bu bir problem değil mi? Yani bizim dünyamızı, yurdumuzu kurtarmamız önemli de O yurdun üzerindeki değerleri hayatımızdan kaybetmemiz önemli değil mi yani? Buradaki savaş daha mı az? Yani bizim asıl savaş vermemiz gereken yer bu değil midir? Bu yurdun üzerindeki değerler. Yani bu değerler mahvolsun ama yurdum elimden gitmesin. Niçin? Ne yapacağız bu yurtta peki? Yiyip içip mutlu mesut yaşayıp öleceğiz. Bizim dedelerimiz bunun için mi öldü? Bizim Çanakkale'de veya geçmişte bu ülkenin topraklarında savaşarak bu ülkeyi bize yurt yapan insanlar <clears throat> sadece biz mutlu mesut yaşayalım diye mi öldüler ya? Böyle bir şehadet var mı? Yok. O zaman bir değer için öldüler. O değere sahip çıkmıyorsan onlara ihanet ediyorsun. O değere sahip çıkıyorsan Allah'ın üzerindeki hakkını eda ediyorsun. Önce görmemiz gereken burasıydı. Orayı görmediğimiz için diğerleri başımıza geldi zaten. Maalesef 15 Temmuz sabahında sadece bir şeye odaklandık. Hainlere. Peki hainlerin bizim değerlerimizi nasıl çaldığına odaklanabildik mi? İşte burada kaybettik ve ne yaptılar? Bu ülkenin insanı şimdi kendisine İslam'ı taşıyarak getiren, İslami değerleri kendi kendini paralayarak, hayatlarını hiçe sayarak İslami değerleri bugünlere taşıyan alimlere, İslami grup ve cemaatlere de bir anda tavır aldılar. Kardeşim sen şimdi parayı kötüye kullanan var diye paraya tavır aldın mı? Yok. Ne yapıyorsun? Doğru kullanımına devam ediyorsun. İslam'ın değerlerini kullanan ve mahveden ismi cemaat ama kendisi ifsat merkezi olmuş bir grup yüzünden şimdi biz nasıl o İslam'ın değerleri için mücadele eden gruplara ve insanlara aynı kategoriye koyarak siz bizden değilsiniz diyebiliriz? Bak adamların vurduğu darbenin biri de bu. İslami tüm grup ve cemaatlere de aynı yakıştırmayı yaptırarak istediklerini elde ettiler. Onlar zaten insanların İslam'la olan aralarındaki samimiyetin kalkmasını istiyorlardı. Kendi değerlerini istiyorlardı. Onlar kendi mankurt anlayışlarının yerleşmesini istiyorlardı ve maalesef istediklerini başardılar. Bugün onlara karşı mücadele etmenin bir yolu da benim İslami atmosferler içerisinde olmam lazım. Benim Allah'ın evlerinde, camilerde cemaatleşmem lazım. Ve ben Müslümanlar grubuyla, topluluğuyla bir arada olmazsam şeytan beni alıp mahveder. İslami değerleri hayatımdan sıyırıp atar ve ben bir kapitalist dünyanın kullandığı bir metaya dönebilirim. İslam kardeşliğini tekrar tesis etmeli, Müslümanlar cemaati olabilmeliyim. İşte onlara karşı duruşumuzdan inşallah bugün bu şekilde olacak ki siz bizi böldünüz, parçaladınız ama biz keennehum bünyanun marsus tekrardan kol kola girmiş, birbirine kenetlenmiş duvarlar gibi Allah'ın emri gereği Müslümanlar olarak وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ cemia, Allah'ın ipine sımsıkı sarılacağız diyerek onlara en güzel cevabı da inşallah vermiş olacağız değerli kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu onların açmış olduğu bu yarayı doğru şekilde tamir edebilmeyi bize nasip etsin.